Bitlo kripto para platformu sunar.
Tam kripto paralar ve altcoin'ler dip seviyelere geldi mi acaba, buradan toparlanır mı derken bir önceki kripto videosunda sizlere detaylarıyla neden bu piyasada altcoin'ler şu anda eziliyor, neden Bitcoin sağlam duruyor ve piyasa neden toparlanamıyor'un sebeplerinden bir tanesi bir kez daha hayata geçti. Ne demiştim o videoda da? Fed'in faiz indirimlerini durdurması, ara vermesi, hatta belki faiz artırımına gidecek olması piyasadaki tüm piyasalar, dünyadaki tüm piyasalardaki en riskli varlıklara satış getiriyor. Çünkü nedir? Faiz parayı çekiyor, emiyor. Bir de yüksek faiz ortamında riskli piyasalara fazla ilgi olmuyor. İşte bu yüzden altcoin'ler bugün toparlanır mı, toparlanamaz mı'nın en önemli verilerinden bir tanesi. İşte tamam, tarım dışı istihdam, P M I vesaire, işte birçok veriler var. İşsizlik haklarına yararlanma başvuruları vesaire ama aslında o veriler en nihayetinde enflasyona, enflasyonda Fed'in faiz kararına çıkıyor. Amerika'da enflasyon verileri beklenenin üzerinde geldi. Ocak'ta sıfır nokta üç bekleniyordu, sıfır nokta dört geldi ki bir önceki ayında enflasyonu aylık bazda sıfır nokta iki idi. Yani bir önceki ayın iki katı geldi ama zaten Ocak aylarında bir tık yüksek gelir, beklenenin üzerinde geldi yani kısaca. Bunun haricinde yıllık bazda baktığımız zaman iki nokta dokuz beklenirken üç olarak gerçekleşti ve bununla beraber faiz indirim ihtimalleri zaten Mart ayında çok düşüktü. yüzde dörtlere kadar düştü. <laughs> Mayıs ayında yüzde on üç, Haziran'da yüzde otuz, bakın faizin inme ihtimali, Temmuz'da yüzde otuz beş ve artık Eylül'de bile bakın yüzde kırk. Hala Eylül'de bile faiz indirim ihtimali inmeme ihtimali, inmeme ihtimali, inme ihtimalinden daha az. Yani biraz karıştırmış olabilirim burayı ama faizler bu açıdan baktığımızda Eylül ayına kadar inmeyecek gibi görünüyor. Zaten J P Morgan, Morgan Stanley birer faiz indirim bekliyordu. Bank of America'ya göre ise faiz indirim döngüsü tamamlanmıştı. İşte bu yüzden birazdan zaten grafiklerde de göreceğimiz üzere altcoin'lere bir para akışı olmuyor maalesef. Peki kripto para piyasasında neler oluyor? MicroStrategy yedi bin altı yüz otuz üç tane daha Bitcoin satın alımı yaptı. Japon oyun stüdyosu bir milyar yen tutarında, yani altı virgül elli sekiz milyon dolar tutarında Bitcoin satın alımı planladığını söyledi. Vitalik yeşil çay içtiğini söyledi. Bu Ethereum'un kurucusu biliyorsunuz, Vitalik Buterin yeşil çay içiyorum dedi. Artık bu bir tavsiye mi, yatırım tavsiyesi mi, siz de için sakinleşin tarzı bir şey mi söylüyor bilmiyorum ama şu sağ tarafta gördüğünüz abimiz zaten. Yani de <laughs> çok garip bir model ya. Trump yönetimi kripto düzenlemeleri için yeni bir yol haritası hazırlarken S E C Binance davasını altmış gün askıya aldı. F T X on sekiz Şubat'ta ödemelere başlıyor. on altı milyar dolarlık alacak ödemelerin ilk aşamada altı buçuk yedi milyar dolarını yapacak ama Kasım iki bin yirmi ikideki fiyatlara göre dağıtılacakmış. Kasım iki bin yirmi ikide de piyasa çok da yukarıda değildi açıkçası.
Powell bir resesyonda olmadıklarını, faiz indirimle ilgili, ilgili faiz oranlarında bir değişiklik için acele etmeye, acele etmeye gerek olmadığını, stablecoin'ler için düzenleyici çerçeve oluşturma çabalarını desteklediklerini söylüyor. Ayrıca S E C Kripto Görev Gücü Başkanı ve Komiseri Hester abimiz demiş ki meme coin'lerin çoğun, e, meme coin'lerin çoğunun mevcut düzenlemeler kapsamında olmadığını söylemiş. Zaten e, meme coin piyasasına baktığımız zaman, şu anda altcoin'ler tarafında baktığımız zaman sadece yeni yeni çıkan böyle meme coin'ler veya böyle bir anlamı olmayan, bir temeli, bir altyapısı olmayan coin'ler çıkıyorlar, yükseliyorlar, yok oluyorlar vesaire. İşte bu Trump, en son Trump Meloni tarafında başladı. Bunun haricinde tabii ki güzel projeler, altı dolu projeler e, ve altı dolu işler de yapılıyor. Mesela bunun yerli bir örneği var, Bitlo. Sadece bir aracı kurum, sadece bir alım satım platformu, bir borsa olmanın haricinde aynı zamanda vizyoner yapılarıyla kendi kripto varlıklarını, Bitlo token'ı çıkartıyorlar. Ve bu açıdan baktığımızda sadece hadi biz bir kripto varlık yapalım, hadi çıkartalım, bizim de bir varlığımız olsun falan gibi değil. Altyapısı ve temelleri var. Kendi yaptıkları işe de bunu entegre ediyorlar. Nasıl yapıyorlar? Mesela zaten bir staking avantajı olacak. Onun haricinde bir de kripto para alım satımlarındaki komisyon ücretlerinde indirim yap- yapacak Bitlo e, burada varlığa, e, varlığa sahip olanlara ön talep oluşturabiliyorsunuz. İlk token arzlarında öncelikli katılım gibi avantajları olacak. Ayrıca şimdi sağ üstte falan iyi çıkar. Oradan tıklayarak veya açıklamalardan, e, açıklamalardaki link üzerinden Bitlo Token için ön talep oluşturabilirsiniz. İndirimli ön talep katılımı yaparak indirimli olarak bu ön talebi oluşturabiliyorsunuz. Ama bunun bir varlık olduğunu, e, tabii ki de riskleri olduğunu, sonuçta bir fiyat olacağını, düşeceğini, çıkacağını göz önünde alırsa, alırsak da bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını, varlığı anlattığımı, ön talep kampanyasını, indirimli ön, ön talep kampanyasını anlattığımı ve avantajlarından bahsettiğimi belirtmek isterim. Varlığın fiyatıyla alakalı bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan sizlere hatırlatmış olayım ve Bitlo'ya da teşekkürlerimizi tekrardan iletelim buradan sponsorlukları için. Bunun haricinde CoinMarketCap'e geldiğimiz zaman korku ve açgözlülük endeksinin otuz beşlere geldiğini ve korku seviyesinde olduğunu, zaten geçen videoda böyleydi. Altcoin endeksi daha kötüydü ama Bitcoin'in son dönemlerdeki çok kötü performansı, yani son böyle bir haftadır falan kötü giden performans sebebiyle bazı altcoin'ler hareketlenince üzerine çıkmayı başardı. kırk ikilere geldi. Fonlar tarafında da bu arada çok ciddi bir hareket yok. Geçmişe nazaran baktığımızda fonlar tarafında para girişi var gibi yok gibi, bir çıkıyor gibi bir giriyor gibi böyle değişik bir e, tonlaması, değişik bir modu var şu anda fonlar tarafında da. Bu açıdan baktığımızda grafiğe de geldiğimizde de özellikle Trump'ın belirsizlikleri, Trump'ın yaratmış olduğu, oluşturmuş olduğu belirsizlikler kripto piyasasında biraz daha sağlam durabilecek E T F'ler sebebiyle Bitcoin'de yatay harekete, altcoin'lerde ise düşüşlü bir duruma devam ediyor. Ee, Trump'ın gelişinden sonraki yükselişlerin çok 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 büyük çoğunluğu altcoin'lerin çoğunda geri alındı.
Ve birçoğunda o seviyenin de altına gelmiş durumda. Özellikle Ethereum tarafında çok ciddi mağdurlar var vesaire. Ya bu açıdan baktığımızda kurumsal yatırımcının ve büyük yatırımcının e, Bitcoin tarafında yer aldığını ama küçük yatırımcının, yani en azından daha az param var, daha yüksek risk alayım diyen yatırımcının, işte ne bileyim ben girdiğim zaman bir on, on x alayım, yirmi x alayım, işte bin dolarım on bin dolar olsun, on bin dolarım yüz bin dolar olsun diye bir beklentisi olan ve hayaller kuran yatırımcıları gerçekten çok kötü terste bırakmış durumdalar şu anda. Ee, bu açıdan yani ben son iki aydır, iki buçuk aydır, üç aydır bu durum gözle görülür bir durumdu zaten. İşte Trump'ın riskler oluşturabileceği ve bu risklerin enflasyonist bir etki yaratıp Fed'in faiz indirimlerini erteleyebileceği zaten bilinen bir şeydi. Seçimlerden önce bile konuşulan bir şeydi. E bu sebepten e, riskleri göz önünde bulundurarak risk analizi yapıp risk dağılımı yapmamız gerekiyordu. Risk yönetimi yapmamız gerekiyordu. E, hala yüzde seksen Bitcoin'deyim. yüzde yirmi altcoin'lerde durmaya devam ediyorum. Ee, ama inanın bana o spot altcoin'lerin bile, bir önceki videoda söyledim, yüzde elli o spot altcoin'ler bile yüzde elli zararda spot olarak. Yani düşünün ki o portföyümün geneli olsaydı çok büyük bir erimeye sebep olacaktı. Bitcoin tarafında şu an e, dilenmeye devam ediyoruz diyebiliriz. Peki tahminin ne Furkan? Kesinlikle ama kesinlikle Bitcoin'in doksan bin ile yüz sekiz bin dolar arasında git gel hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Yani ne zaman ki doksan bin, doksan bir bin seviyesinin altında kapanışlar olur ve totalde, geçtiğimiz videoda da söyledim bunu, totalde üç trilyon doların altında bir kapanış olur. İşte o zaman malımı satmaya başlarım. Ama ben üç trilyon dolarla üç trilyon altmış yedi, üç virgül altmış yedi trilyon dolar arasında piyasanın gidip geleceğini, aynı zamanda Bitcoin'in doksan bir bin ila yüz sekiz bin dolar arasında gidip geleceğini düşünüyorum. Ama bu süreç içerisinde altcoin'ler Bitcoin doksan bir binden yüz sekiz bine giderken, yani kendi kanalı içerisinde bile işte bu şekilde yukarı aşağıya doğru giderken, yatay hareket yaparken e, altcoin'ler de yükselir mi yüz sekiz bine gittiğinde? İşte yükselmeyebilir. Öyle bir problem var maalesef. Çünkü dediğim gibi piyasalarda para akışı olması lazım, girişi olması lazım. Bu Borsa İstanbul'da da gördüğümüz bir durum. Yüksek faiz döneminde özellikle orada da mesela işte bankalar vesaire iyi sağlam dururken, işte büyük şirketlerin çoğu yazın bir rally yaparken alt yan tahtaların, alt tahtaların çok feci ezildiğini, özellikle daha küçük yatırımcının veya bilinçsiz yatırımcının ağırlık verdiği halka arz gibi endekslerdeki e, hisselerin çok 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 daha fazla ezildiğini görüyoruz. İşte burada da birebir aynısı yaşanıyor. Ee, o küçük yatırımcının küçük paralarıyla bir noktaya kadar gidebiliyorsun. Bu altcoin'ler de aynı böyle. Bu paranın biraz daha balinalar tarafından akması lazım ama yüksek faiz ortamında dediğim gibi balinalar da bu tarafı sevmiyor. Peki Furkan neler olabilir? İşte dediğim gibi Bitcoin'de doksan bir bin yüz sekiz bin arası gitgeller olur. Altcoin'lerdeki durumla ilgili pek net bir şey söyleyemiyorum. Bu sürünme durumu devam edebilir. Hatta düşüş bile devam edebilir. Çünkü kripto paralarda inanın dibin dibi yok. Ee, bu sebepten şu anda altcoin'de malda olanlara hiçbir şey diyemem. Sat diyemem, al diyemem, bekle diyemem. Çünkü sebebi şu. Sat derim. Kripto piyasası ne olacağı belli olmaz. Bir anda yukarı doğru fırlar. Al derim.
E buradan daha da aşağıya gidebilir, dip yapabilir. Tut deme konusunda yapacak bir şey yoksa ve artık gözünüzü kararttıysanız o belki olabilir yani. Hani çünkü dediğim gibi ben Bitcoin'de hala inanılmaz negatif değilim. Yani yüz elli bini bir sonraki aşamada, yani yüz sekiz bin geçildiğinde, yüz elli bin, yüz elli bin geçildiğinde iki yüz bin doları en azından bu dönemde iki yüz iki yüz elli bin dolarlı seviyeleri görmesini bekliyorum. Uzun vadede, geniş vadede baktığımızda Bitcoin'in aslında bir düşüş trendinde olmadığını görüyoruz. Buna bir düşüş trendi diyemezsiniz. Yani bu bayağı yükseliş trendi. Bitcoin'de zaten hiçbir problem yok. Bitcoin olduğu gibi yoluna devam ediyor. O yüzden yüz sekiz binde kırabileceğini ve üzerine geçebileceğini ve güzel hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Sadece altcoin'ler için bu konuda emin değilim. Dominans tarafına baktığımız zaman ise dominansın hala çok güçlü olduğunu görüyoruz. Daha önce altmış seviyesine geldiğinde dominans burada bir ikili tepe yapıp daha sonra aşağıya gelmişti ve altcoin'lerde bir hareketlilik yaşanmıştı. Şimdi o altmış bir seviyesini de kırdı. altmış birin üzerine çıktı. altmış iki altmış üçlere kadar gidip buraya bir geri geldi. Retest yaptı. Buradan tekrardan açıkçası ben Bitcoin'in bir yüz sekiz bin seviyelerini denemesini bekliyorum. Bunun iki sebebi var. Birincisi totalde üç trilyon te-, dolar seviyelerine geldi. Yani Bitcoin biraz daha düşerse eğer total üç trilyon doların altına gelecek ama böyle bir şey beklemiyorum. İkincisi Bitcoin dominansı da altmışın altına salacağını pek zannetmiyorum. Altcoin'lerin de yük-, şu anda yükselmediğini ve para girişi olmadığını hesaba katacak olursak Bitcoin ya bir mum atar, hızlıca bir mum atar, e, doksan bir bine ve ondan sonra yükselir ya da buradan sonra yüz sekiz bin doları tekrardan görmek için bir hamle yapacaktır diye tahmin ediyorum. Genel gelişmeler, e, ve durumlar bu şekilde. Sizlere video içerisinde anlattığım Bitlo tarafındaki indirimli token, e, arzına, Kripto Para'nın Bitlo token'ının arzına katılmak istiyorsanız da talep oluşturabilirsiniz. Bunun haricinde, e, daha fazla bilgi istiyorsanız katıl tarafına gelebilirsiniz. Katılda ayrıcalıklarımız var. Güzel etkinliklerimiz oluyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu dönem biraz durgun ve yatay bir dönem olduğu için çok fazla piyasada bir haber yok. Çok fazla bir gelişme yok. Ama sizleri güncellemek istiyorum. Enflasyon verisinin gelmesiyle beraber etkileniyor piyasa. Bundan bahsetmek istiyorum. E, dominansı güncelliyoruz. Total market cap'i güncelliyoruz. Fon girişlerini güncelliyoruz. Yani aslında bu aralar biraz aynı videoları, aynı şeyleri dinliyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz ama bu işler böyle yatay piyasalarda, e, piyasaların gerçeği yatay hareketlerde diyorum. Ve fazla vaktinizi almadan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bu arada yarınki ama yarınki videoda söylerim ben bunu. Takımlara başarılar diyecektim de yarın zaten söyleriz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.